Değil mi?
Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'la bir tane oyun yaptık. Oyuncaklarını buradan aşağıya gönderecek. Gönder babacığım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın. Şimdi ne geliyor babacığım?
Dinozor.
Dinozor geliyor, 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 geliyor. Seke seke. Işıklı ambulansını da gönderir misin babacığım?
Önce
<clears throat> Çalıştırıyorsun babacığım onu. Bir tane de ışıklı ambulansımız varmış. Burada çalıştırıyorsun babacığım. Oo. Geliyor, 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 geliyor.
geldi şimdi.
Bu çalışıyor şimdi. Sen başka gönder babacığım.
Şimdi bu ambulans.
Gönder bakalım.
Yürü gidiyor.
Kırmızı ambulans geldi.
Gitti gidiyor.
Şimdi ben seni bekliyorum. Gönder, tamam mı babacığım?
Hadi.
Küçük minibüs geliyor, geliyor, geliyor. O da geldi.
Hadi geldi. Şimdi
Büyük itfaiye geliyor. Büyük itfaiye geliyor arkadaşlar. Bakın kocaman. Kaldırıyorsun. Çok hızlı geliyor. Oo.
gitti.
Çarpıştı, burada kaza oldu.
Bu.
Şimdi doktor çantası geliyor Ali Yağız'ın doktor seti.
Bak kaçıyordu.
Açıldı mı babacığım? Getir kapatalım oğlum onu, getir.
Merhaba.
Aa, ne varmış içinde ya? Başka bir tır varmış. Onu kapatalım babacığım.
Dur. Dur.
Şimdi bunu gönderebilirsin oğlum. Bekliyorum ben seni. Doktor seti geliyor. Bu borunun içinden de küçük arabaları gönderebilirsin buradan. Bu için...
Oradan koydun.
Tamam, gönder o zaman.
Buradan gider.
Başka ne geliyor babacığım?
Şimdi taraftar geliyor.
Traktör geliyor romorklu.
Şu kuyuya.
Çok kocaman ve çok hızlı. Burada çok fena kaza oldu arkadaşlar ya. Küçük araba geliyor. Sıradaki gelsin mi?
Geldi.
Geliyor. O neymiş? İtfaiye mi babacığım?
Geldi.
İtfaiye geliyor arkadaşlar, sarı itfaiye.
Bak gidiyor.
Kaldırman lazım ama onu öyle.
Bak oraya gidiyor.
Devrildi, böyle ters geldi arkadaşlar bu. Başka gönder babacığım.
Şimdi taraftar geldi.
Küçük traktör geliyor. Ama çok hızlı geliyor. Oo, çok fena kaza oldu burada. Kırmızı küçük traktör. Bir tane de buradan gönderir misin babacığım? İçini.
Hayır, döndüm.
Tamam o zaman buradan gönder hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Küçük kamyon geldi ve takla attı burada.
Bak
Kaza yaptı babacığım. Başka göndersen.
başka da.
Büyük mikser geliyor. Büyük mikser gelecek şimdi.
Tamam.
Geliyor, geliyor, geliyor. O da kaza yaptı. Tır gönderir misin oğlum?
Bak gidiyor. Yakalıyor beni.
Gelsin o zaman babacığım.
Gidiyorum.
Geliyor, geliyor, geliyor. Oo, çok fena kaza oldu burada arkadaşlar. Şimdi kaplumbağa arabamız geliyor. O da çarptı.
Şimdi bu.
Kamyon geliyor. Bir tane daha gönder babacığım.
Tek dondu.
Başka ne var orada? Kepçe var. Kepçe var. Kamyonumuz var.
Bir, iki, iki, iki yapacağım.
Kepçe geliyor. İtfaiyeye çarpacak. Tamam, o bir şey olmaz. Ver babacığım. Ver, ben takacağım.
Nasıl güzel?
Tak, düştü mü babacığım egzoz onun?
Ve o kadar gitti.
Öyle değil ama ters taktın. Tamam. Oldu babacığım. Sen başka gönderir misin oğlum?
Ben buradan çıkamam.
Sen oradan çıkarsan düşersin oğlum.
Hayır, düşemem.
Çık bakalım. Bir de oradan çık hadi babacığım. Çıkıyorsun, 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 çıkıyorsun. Tutuyorsun. Şimdi oradan arabaları gönderiyorsun babacığım.
Buradan gireyim mi?
Hayır, gelmiyorsun. Düşersin oğlum.
Burada kayayım mı?
Ama kayamazsın öyle sen. Gönder, araba gönder. Hadi babacığım.
Neyse ben de.
Bak arkadaşlar, çekici, çekici kaldı orada. Şimdi kamyon onu devirecek. Oo, çarpıştı burada, çok fena kaza oldu.
O şimdi o istedi kalıyor. Vah, motorun suyu gidiyor.
Beton mikseri de geldi, kaza yaptı orada.
Şimdi bunu atılırsın.
At bakalım. Oo, başka ne var? Başka ne var orada? Bir tane daha oyuncak attı ya.
Gitti.
Oo, küçük kamyonu fırlattı ya. Oo. <laughs> Ama öyle atarsan kırılır babacığım ya. At. <laughs>
Tatlı. Tatlı.
Fırlatıyor Yağız, çıldırdı. Kafayı yemiş Yağız. Oo. <laughs>
Şimdi buna.
Onları oradan gönderiyorsun babacığım.
Hayır, göndermiyorum.
Tamam. Oradan gönder babacığım. Atmıyorsun onu.
Ses dondu ya bu.
Ters döndü. Yine gönder babacığım.
Bu şimdi bu.
Minibüs kafayı yemiş.
Oo.
Yine yine yine.
Tamam, bitti. Şimdi videomuz bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.
Yine yine.
Beğenip paylaşmayı unutmayın. Bay bay.